Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dört bin liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Gene fiyat performans parçaları sizler için tercih ettim. Ayrıca bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum ve ilk parçamızla başlıyorum. İlk parçamız anakartımız. Evet arkadaşlar, anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli M modelli anakartı. Şimdi arkadaşlar burada tek burada mağazasının puanını düşük göreceksiniz ama yani şu anda ben Trendyol'da hangi mağazaya girsem aşağı yukarı yedi buçuk ile sekiz buçuk arası puanı var yani. Burada da değerlendirmeleri çok iyi gerçekten. Yani sizlere de tavsiye edebileceğim bir üründür. Yani kesinlikle bunu almanızı tavsiye ediyorum. üç bin altı yüz megahertz kadar RAM destekliyor fakat biz bu sistemde üç bin altı yüz megahertz RAM kullanmadık. Tabii ki de bütçeniz varsa siz kullanabilirsiniz. Ayrıca sistemin fiyatı dört bin altmış bir liraydı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Buraya da not etmemişim ayrıca. Tabii ki de eklemek istediğiniz bir parça varsa ayrıca e, direkt yorumlarda bekliyorum. Yani yorumlarda yazdığınız şeyi direkt biliyorsunuz açıklamayı ekliyoruz her zaman. Birebir yani e, iletişim oluyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ya mesela bir sistem atıyoruz. Sistemden bir hafta sonra adam yorum atıyor abi işte şu parça daha ucuz falan filan diye. Yani onu değiştirmiyorum kesinlikle. Çünkü bir hafta geçmiş ve yenisi gelecek zaten iki hafta içerisinde. Neyse arkadaşlar, e, anakartımız buydu. Farklı bir öneriniz varsa dediğim gibi bizlere iletirsiniz ve bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet, işlemcimiz Ryzen üç üç bin yüz. Fiyat performans bandında diyebileceğim işlemcilerden biridir bu. Ayrıca mağaza Garaj Online'dır. E, güvenilir bir mağazadır arkadaşlar. İki de yorum varmış işlemcinin, hemen bir bakalım hızlı hızlı. Yani arkadaşlar e, dediğim gibi burada da herhangi bir sıkıntı yok. E, zaten yani şu anda dediğim gibi çok zor. Yani sıkıntı yaşama ihtimaliniz arkadaşlar gerçekten çok çok zor. Yani bir şey sipariş mi ettiniz? Yani kargo verme direkt iptal edebiliyorsunuz. Yani böyle bir kolaylık var. Ya mesela adam kargo veriyor. İşte diyor benim kargom gelmedi. iki hafta geçti, üç hafta geçti. Kardeşim iptal etsene, ne bekliyorsun daha yani? Neyi bekliyorsun? Yani mesela arkadaşlar ben her konuda çok titizimdir. Yani şu internetim de öyle aynı şekilde. Mesela ben internet sipariş etmiştim. Yani talep etmiştim doğrusu. İşte ilk Millenicom gelecekti. Bir yedi gün falan doldu, hemen ben iptal ettim. Normalde işte belki de sekizinci dokuzuncu günde gelecekti ki geldi. dokuzuncu günde geldi ama ben iptal etmiştim. Geri döndüler. Şu an tekrardan Millenicom'la anlaştık, işte gelecekler. Aynı şekilde Millenicom'dan sonra Türk Telekom'la anlaştım arkadaşlar. O da gününde gelmedi. Randevu verdi. Randevu günü gelmedi. Dedi işte üç dört gün sonra yatalım dedim, istemiyorum, iptal edin. Sonra tekrardan Millenicom'la anlaştık işte bir şekilde. Yani Millenicom'da inşallah çok çok güzel bir firmadır. Yani bir kuzenim kullanıyor Millenicom'u ve bana çok tavsiye etti. Araştırdığım kadarıyla da çok iyi bir firma. Bakalım kullanacağız, göreceğiz. İnternetimiz de inşallah üç dört güne gelecektir en geç. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bundan bahsettim ama tabii işlemciye hiç değinmedik. İşlemci de şöyle bir şey, e, tamamıyla oyun için tasarlanmış bir işlemcidir. Ayrıca bununla yayın yapabilirsin, oyun videosu çekebilirsin. Yani kimileri diyor işte yok yayın yapılmaz falan filan. Yapılır kardeşim ya, niye yapılmasın? Yani yedi yüz yirmi p gayet akıcı güzel bir yayın olur.
Ya bin seksen bile denenebilir arkadaşlar. Sadece yani yayın için istiyorsan biraz daha iyi bilgisayar toplayabilirsin. Yani çünkü sürekli açıksın. on iki saat boyunca yayın yapan var veya sekiz saat boyunca yayın yapan var. sekiz saat boyunca bilgisayarı yoruyorsun. Yani bu oyun oynamaktan da öte bir şey. Hem oyun oynuyorsun hem de veri aktarımı yapıyorsun. Yani orada e, bilgisayar bazen e, yorulabiliyor. Zaten ben de yakında yayınlara başlayacağım arkadaşlar. E, bu konudan e, yayında sizlere bahsederim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet, RAM'imizi Trendyol nokta com'dan tercih ettik. Teknoria'dan gerçekten bunun puanı çok iyi ya. Trendyol üzerinde baktığımda yani dokuz nokta yedi puan muhteşem. iki yüz doksan dört lira gibi bir ücret var bunun arkadaşlar. Sizlere de önerebileceğim bir RAM'dir bu. Bizim bunu kullanan bir arkadaşımız var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani e, sallamıyoruz. En başta da şunu söyleyeyim, yani markalardan çekiniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat yani daha ne markalar var ülkemizde duyulmamış. Yani ben çok takip ediyorum yurt dışında satılan markaları bu aralar öyle takip ediyorum ki yani birebir ezberimdedir hepsi. Ve Türkiye'de gerçekten yani e, çoğu konuda geri kalmış yani. Şu anda çok iyi markalar var yurt dışında ama Türkiye'de yok. Türkiye'ye gelmiyorlar. Türkiye pazarına girmiyorlar. Belki de girseler yani iyi gelirleri olacak ama adamlar girmiyor bir şekilde. Sebebini gerçekten bilmiyorum yani. Türkiye'de sonuçta yani iyi satış oluyor. Stok falan kalmıyor yani o derece. Ama bir şekilde yani e, bu pazara girmediler ama yani inanıyorum yani ilerleyen zamanda yeni markalar da gelecektir bu ülkeye. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz James Dunk'in iki yüz kırk gigabaytlık S S D'si. Bir önceki videoda da bunu kullanmıştık ve ben James Dunk'i S S D kullanıyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. E, fiyat performans bir S S D diyebilirim. Fakat yani bir öneriniz varsa işte abi yok şunu al, işte elli yüz lira daha koy, işte M ikisini al falan filan. Veya ne bileyim abi işte yüz yirmi gigabayt S S D al, yanına bir, bir terabaytlık hard disk al falan. Böyle önerileriniz varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Linklerini de bekliyorum. Bu S S D konusu gerçekten çok yani, e, farklı bir konu. Herkes bir şey diyor arkadaşlar. Yok kronik sorunlu, morunlu falan filan. Ya benim kullandığım S S D arkadaşlar kronik sorunlu falan filan diyorlar. Ya bilmiyorum ya. Ya ben görmedim. Yorumlara da baktım, yok öyle bir şey. Yani kim marka diyorlar, kim marka demiyorlar. Ya iyi markaya bile kronik sorunu diyorlar arkadaşlar. Yani burada görüyorsunuz alan kişilerin seksen altısı çok iyi demiş, mükemmel demiş. Bir tanesi iyi demiş, bir tanesi kötü demiş. Yani yüz kişinin içerisinde veya doksan kişinin içerisinde bir kişi kötü çıkar zaten. En iyi markada bile çıkar. Neyse arkadaşlar, sizlere tavsiyemiz dediğim gibi iki yüz kırk gigabayttır ama bütçeniz varsa yükseltebilirsiniz bu durumu. Ee, onun haricinde farklı bir şey de demeyeceğim sanırım. Ee, bir sonraki parçamıza geçelim biz arkadaşlar. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız X F X marka modelli ekran kartı. R X beş yüz yetmiş gayet işimizi görebilecek bir ekran kartıdır arkadaşlar. Yorumlara gelecek olursak yorumları da güzel arkadaşlar. Yani iyi diyen altı kişi var, mükemmel diyen on bir kişi var. Yani bence fiyat performans bir ekran kartı. Yani bunlarda ısınma problemi var diyorlar fakat ben görmedim yani ısınma problemi olduğunu söyleyen. Yani şöyle, bunu fan ayarlarında yapmak lazım en başta ama Onun haricinde bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Ayrıca sekiz gigabayt modelini alabilirsiniz. Bunun yüz elli lira falan fazla vererekten, hatta aynen yüz elli yüz seksen lira fazla vererekten arkadaşlar bunun sekiz gigabayt modelini alabilirsiniz. Ama benim sizlere tavsiyem dört gigabayt modelini almanızdır. Ya varsa bu kadar paranız arkadaşlar G T X bin altı yüz elli Super de alabilirsiniz. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüz verim diyorsanız veya işte yani daha da bütçe yükseltebiliyorsanız arkadaşlar bin dokuz yüz liraya kadar falan R X beş bin beş yüz X'te sekiz gigabayt alabilirsiniz direkt yani. Onun da alternatiflerini ben büyük ihtimalle açıklamaya ekleyeceğim. Yani birebir oradan bakarak alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bu videoda yorumlarınıza e, değinmeyeceğim. Ya sebebi de şu arkadaşlar, yani şu an sabah saat dört görüyorsunuz. Benim acil uyumam lazım. Acil de bir işim var. Yani yarın erken kalkmam lazım. Yarın sokağa çıkma yasağı var ama benim de bir işim var arkadaşlar evde. Onu halletmem lazım. Ondan ötürü yani yorumları okuyamayacağım. Ama iyi yorumları gene de ben eklerim başa. Bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son parçama geçiyorum. Son parçam kasa ve güç kaynağı. Evet arkadaşlar, kasa ve güç kaynağımız PowerBoost'un beş yüz wattlık kasa ve güç kaynağı. Yani şunu duyar gibiyim abi, bu nedir falan filan. Yani beğenmiyorsanız arkadaşlar farklı marka modelli kasa alabilirsiniz. Güç kaynağını da ayrı alabilirsiniz. Biz sadece yani tek parça halinde sizlere sunmak istiyoruz. Ondan ötürü bu şekilde kasa ve güç kaynağı tercih ediyoruz arkadaşlar. dört yüz yetmiş beş lira gibi bir ücret var. Bunun fiyatı düştü. dört yüz seksen beş lira falan da, hatta bir aralar yani beş yüz on beş liraya kadar falan çıkmıştı. Şu anda düştü ama sizlere de tavsiyemdir arkadaşlar bunu almanız. Ama bütçeniz varsa kasa ve güç kaynağını ayrı alın. Güç kaynağını da seksen plus alın arkadaşlar. Sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Onun haricinde de farklı bir şey demiyorum arkadaşlar ve bu sisteme öneri olarak bir de monitörümüz olacaktır. Hemen öneri monitörüme geçiyorum. Evet, ince hesap nokta com'da arkadaşlar Philips'in bir milisaniye gecikme süreli yüz kırk dört hertzlik bir monitörü. Şimdi arkadaşlar yani ben bunu biraz araştıracağım bu monitörü. Yani güzel bir şey olarak görüyorum. Zaten bunu bir videoda kullanmıştık gene. Evet. Bu bedava mı ya? Bu üründen bir adet alına. Ha, fiyatı düşüyor sadece, pardon. Burada e, bunu alırsanız arkadaşlar işte şuradan e, bir indirim geliyormuş. Buna da bir bakalım hemen hızlı hızlı ya. Yanında açabiliyorsak. Evet, e, böyle bir indirim oluyor arkadaşlar. Bunun fiyatı altı yüz doksan dokuz liraymış. Ben anlamadım ya. Buraya girince de altı yüz doksan dokuz yazıyor zaten. Yani hiç anlamadım ben bu mevzuyu. Neyse. Neyse arkadaşlar, e, monitör sizlere tavsiyemizdir. Alternatif olarak bir monitör de ekleyebilirim. Açıklamaya bakalım duruma göre. Evet arkadaşlar, e, videoyu kapatmadan da bir değineyim. Normalde değinmeyecektim arkadaşlar. Zamanım yoktu ama şu anda zamanım olmasa da gene de değinmek istiyorum yorumlarınıza. O kadar yorum atıyorsunuz bizim için. Evet, radyoaktif oyuncu bu sefer de ilkim demiş. E, rekor kırmaya başladı yavaş yavaş, herhalde birincimiz bu olacak. İlk yazmış bir arkadaşımız, ismini tam okuyamıyorum. P U B G falan filan yazıyor ama teşekkür ederim yorumun için. Radyoaktif, sana da teşekkür ederim kardeşim. Evet, her türlü film ilk demiş. Teşekkür ederim kardeşim yorumun için. Şurada ilk üç ilk demiş.
Yani benim için üçü de ilk ama radyoaktif oyuncu tahminim. Yani saniyesinde atlıyorum. Onun ötürü kendine güvenir bir şekilde ilkim demiş. Normalde o kadar e, güvenli demez. Tanıyorum onu. Evet arkadaşlar. E, evet abi bence direkt Pollux üç A P almalıyız. Ya olabilir kardeşim. Yani bu da tercih meselesidir ki fiyatlar uyguna gelebiliyor bazen öyle olunca işte hazıra kaçınca. Evet benim işlemci Ryzen üç üç bin dört yüz G ama ekran kartım var. Bu işlemci fiyattan kısmak için almıştım. Bir sorun yaratır mı, performans düşer mi? Yani bunu detaylıca bakmak lazım. Ekran kartım varken sen bunu almışsan yani orada bir hata var aslında kardeşim ama neyse, aldığım fiyat da önemli tabii ki de. Kaç aldığımı bilmiyorum. Ucuz almışsan mantıklı. Evet abi beş bin beş yüz liraya yayın bilgisayarı falan filan demiş. Toplarız kardeşim. Yani şu an dört bin liralık sistemde bile e, yayın yapabilirsin en başta, onu söyleyeyim. Arda Paşa yüzüncü üç bin altı yüz Ti bir bilgisayar toplar mısın? Kardeşim e, gelecek. Yeni nesiller gelecek. Evet Emre kardeşim kral dört buçuk K demiş. Toplarız kardeşim ya, zaten yavaş yavaş bütçe yükselteceğiz. En başta böyle altlara iniyoruz, sonra tekrardan yukarı çıkıyoruz. Yani bizim formatımız böyle hep. Enes Sağlam onuncu demiş. E, teşekkür ederim kardeşim yorumun için. E, Fatih on birinci yorum on dördüncü like demiş. Teşekkür ederim sana da yorumun için kardeşim. Adamsın. Erdem Günbatı kralsın abi demiş. Sen de kralsın kardeşim. Zaten yani bunu biliyorum ama gene de söyleyeyim kral olduğunu. Evet, e, sekiz kırk üç gene başaramadı abi. Herhalde bu e, şunun birinciliğiyle ilgili söylüyor. Volunteer'ın. Evet gene on beşinci yazmış. Başaramadık abi demiş. Evet. Yani şu anda ben şaşırdım yani. Normalde onuncu ve yirminci olurdun. on beşinci geldin. Olsun, bu da bir gelişme. Bir sonraki videoda demek birinci olacaksın. Yani onu hissettim böyle bir an. Evet ya gene geç kaldım demiş. Geç kalmadın kardeşim. Adamsın, yorumunu okuyorum. Onun haricinde Oğuz Varol altı bin liraya monitörlü demiş. Gelecek kardeşim. Bakalım başaramadım demiş. Ardıl kardeşim. Ya sıkıntı yok ya. İstediğin zaman e, yazabilirsin kardeşim. Her zaman yorumunu okuyacağız. Dolar e, beni yenemezsin. Düşük bütçesi olanlar evet ama o yenebilir. Güzel yorum. Kardeşim yorum için de teşekkür ederim. Yani sabah sabah <laughs> da var ya şöyle yorumları okuyunca insan bir mutlu olmuyor değil. Evet kullandığın tarayıcı ne abi? E, Brave diye bir tarayıcı kullanıyorum kardeşim. Yaklaşık bir bir buçuk aydır. E, güzel de bir tarayıcı yani. Sana tavsiye ederim kardeşim. Yani Chrome'dan biraz daha iyi diyebilirim yani hız konusunda. Şöyle yorumlar lazım bize işte ya gerçekten. Evet şöyle hızlı hızlı yorumları geçiyorum arkadaşlar. E, fazla takılmayacağım çünkü zaman yok. Evet e, Mücahit Asdemir senin sayende efsane bilgisayar topladım demiş. Aldım demiş doğrusu. Kral adamsın. Mücahit Hasdemir. E, teşekkür ederim kardeşim yorumun için. Hatırlıyorum yazmıştın yorumlara aldığın zamanı bile unutmadım yani aklımda. Evet monitör çöp demiş. S S D yine çöp demiş. Evet. Yani güç kaynağı konusunda sana hak verebilirim kardeşim bir ihtimal. Ama yani James Tank'ı ben gayet beğeniyorum. Kullanan arkadaşım var. Kendim kullanıyorum. James Tank'ın monitörünü kullanan arkadaşım da var. Yani ben kalitesiz bulmuyorum ama tabii ki de senin yorumun, senin düşüncen. Ee, yorumuna da bir like atalım.
Evet bakalım A P U e, sistem oyun oynamak için e, çok mantıksız falan filan demiş. Geleceğe dayalı olsun istiyorsanız e, Ryzen üç bin yüz R X serisinden kart tercih edin falan filan demiş. Ya böyle bir şey yaparsan kardeşim dört bin lira oluyor zaten. Hakan Yıldız, yorumu için teşekkür ederim kardeşim. Ee, zaten dediğim gibi yani böyle yaparsan dört bin lira fiyat çıkıyor ama işte bütçesi olmayan kardeşlerimiz oluyor. Onlar için de üç bin lira ideal yani. Abi kalbini alırım demiş. Ee, vereyim sana kalbimi kardeşim. Evet Samet Aygün bu videoyu da boş geçmeyin demiş. Teşekkür ederim kardeşim yorumun için. C S G O F P S demiş ya. F P S'leri koyamıyorum bu aralarda. Ayarlayacağım onları da yakın zamanda. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı hızlı hızlı geçiyorum. Yani bunların hepsine cevap vereceğim ayrı ayrı. Sadece şu anda video içerisinde uzatmak istemiyorum. E, yorumlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.